Yaz aylarında bize en fazla gelen hastalar aslında bir taraftan da travma hastalarımız. Bizim travma hastalarımız yaz aylarında artar çünkü ev alanından daha dışarıda vakit geçirme sayısı arttıkça araç içi, araç dışı trafik kazaları ve basit düşmeler gibi travma hastalarımız artar. Kan sulandırıcı ilaç kullanan hastalarımız basit düşme mekanizmalarıyla, minor travmalarla bile ciddi etkilenebiliyorlar. Hasarlandıkları bölgeyle alakalı olarak iç kanama riski de olabiliyor. O yüzden bu hastalarımızın kendini travmadan koruması da tabii ki önem arz eder. Türkiye'de, İstanbul genelinde zaten Kırım Kongo ile alakalı bir bulaş şimdiye kadar tespit edilmedi, görmüyoruz. Ama kene ile alakalı önemli olacak, verecek mesajımız şu olabilir. Böyle parklara, bahçelere, açık alanlara giderken işte çorabını, uzun kıyafetini giyerek korumaya çalışmak olabilir ama ne kadar korusanız da kene ısırığıyla karşılaşabiliyorsunuz. Önemli olan vücudun herhangi bir yerinde bir kene varsa bunu bir sağlık çalışanı çıkarsın. Çünkü parçalanabiliyor. İşte kafası içeride kalabiliyor. Bir de vücudun bir yerinde bir kene varsa başka bir yerinde de olma ihtimali daha yüksektir. Kıvrım bölgelerinde, koltuk altlarında, kasıklarda atlanır mesela. Biz hastalara hep bunu söyleriz. Tamamen soyalım, başka bir yerinde olmadığından emin olalım. Bunu da kontrol etmek gerekli. Böcek sokmalarıyla alakalı olarak bir de normalde basit kaşıntı, hafif kızarıklık, lokal ödemler yapabilir. Bölgeyi suyla ve sabunla yıkayıp temiz tutup daha sonrasında çok fazla kaşıntısı varsa kaşıntı önleyici jeller, kremler kullanılabilir. Sivrisineklerle aslında alakalı olarak az önce söylediğim her şey geçerli. Yani bütün böcek ısırıklarında toksik, zehirli bir şey ısırmadığı sürece lokal kaşıntılar yapar. Oranın temiz tutulması, suyla sabunla temizlenmesi. Önemli olan şey şu: fazla kaşınıp cilt bütünlüğü bozulduğu zaman, kanattığınız zaman oradan enfeksiyon girişi olabiliyor. Özellikle mesela diyabetik veya immünsüpresif hastalarımızda bu enfeksiyon giriş odakları daha sistemik enfeksiyona yol açabilir. O yüzden cilt bütünlüğünü bozmamak, kanatmamak önemli, o şişkinlikleri patlatmamaya çalışmamak, bunlara uğraşmamak gerekiyor. Çok fazla kaşıntı şikayetiniz varsa sistemik veya lokal, topikal antihistamikler, işte kaşıntı önleyici kremler, jellerle bunları takip etmek yeterli olacaktır. Yaz aylarında şunu da söylemek lazım: besin zehirlenmeleriyle besinlerin sıcağa maruz kalmaları ve çabuk bozulmaları sebebiyle besin hijyeni ve su hijyenini sağlamak da zor olduğu için bulantı, kusma, ishal ataklarıyla yine çocuk hasta grubunu çok fazla acil servis başvurusu olduğunu görüyoruz. Mümkün olduğu kadar tek öğünlük pişirip bekletmeden besinleri tüketmek ve yine su hijyenine dikkat etmek. Mesela filtre kullanılıyorsa filtrelerin değiştirilmesi arıtmalarda veya plastik kabların sürekli temizlenmesi gibi hijyene dikkat etmek önemli. Çünkü suyla da çok hızlı bulaş olabiliyor. Acil servislere özellikle yaz aylarında farklı şehirlerde yaşamak üzere giden hastalarımızın kullandığı düzenli ilaçların yanında götürmemesi sebebiyle birkaç gün boyunca kullanması gereken ilacı kullanmaması sebebiyle farklı semptomlarda gelen hastalarımız oluyor. En sık işte tansiyon ilacını unutmuş, bir haftadır tansiyon ilacını içmediği için yüksek tansiyona bağlı semptomlarla gelebiliyorlar. Yine idrar söktürücü ilaçlarını içmedikleri için kalp yetmezliği, akciğer ödemi, nefes darlığı gibi semptomlarla gelebiliyorlar.
Şeker hastaları düzenli ilaç kullanmazsa yine yüksek şekerle alakalı komatöz bir tabloyla da gelebilirler. Dolayısıyla düzenli ilaç kullanımına devam etmeleri, sıcak alanda uzun süre maruziyetlerini engellemeleri, kendilerini bu konuda korumaları ve yeterli su miktarı tüketmeye dikkat etmeleri önemli. Sıcak çarpmalarından kimler daha riskli diye söyleyecek olursak, kronik hastalığı olan, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği hastalığı olan, idrar söktürücü ilaç kullanan, yine inme hastaları olabilir hipotalamik bölgesi etkilenmişse veya diyabetik hastalar gibi otonom regülasyonu bozukluğu olabilecek hastalarımız daha çok etkilenebiliyorlar. Önemli olan sıcağa maruziyeti engellemek. Vücut sıcaklığının 40 derecenin üzerine çıktığı dönemlerde ciddi semptomatik bulgular ortaya çıkar çünkü. Sıcak çarpmasına maruz kalan bir hastaya nasıl müdahale edelim? En uygunu tabii ki önce onu serin bir alana almak ve vücuttaki kıyafetlerini çıkartıp mümkünse spreyleme yöntemiyle vücuttan buharlaşarak vücudun kendi aslında ısı regülasyonunu sağlamasına yardımcı olmak önemli. Daha ağır bir tabloda tabii ki acil servislere başvurmaları gerekir. Yaşlıların da mesela hiçbir kronik hastalığa maruz kalmadan da yaşla birlikte vücudun su tutma kapasitesi azaldığı için yaşlı hastalarımız da yine sıcak çarpması riski altında olan hasta grubumuzdur. Çocuklarla da alakalı şunu söyleyebiliriz. Çocuklar vücudundan sıvı kaybını uzun süre maskelerler, tolere ederler. Aslında belirtileri, semptomları pek ortaya çıkmaz. Son anda ortaya çıkabilir. Dolayısıyla bir çocuğun da bulantı kusması, ishali, sıvı kaybı varsa o çocuğun sıcağa uzun süreye maruziyeti de bu dehidratasyon tablosunu etkileyecektir. O yüzden çocukların da uzun süre sıcakta maruz kalmamaları, koruyucu şapkalar gibi, gölge alanlar gibi korunmaları. Okulların kapanmasıyla birlikte evde daha fazla ve park bahçelerde daha fazla vakit geçiren çocuk yaş grubumuzda yine travmaları görebiliyoruz. Ön kol kırıkları, düşmeye bağlı, salıncaktan düşüp gelmeler. Özellikle 3 yaş grubuna bu konuda çok dikkat edilmeli.